Milli sporcu Selene Durna Sarıyer'de yaşadığı evin balkonundan düşerek yaşamını yitirdi. Olay yerine giden polis ekipleri ise evin kapısında intihar ettiği yönünde bir not buldu ancak şüpheler giderilemedi. Şimdi milli atletin ölüm nedeni araştırılıyor.
Kedilere, köpeklere mama veriyordu.
Selene yaşam doluydu, eğlenceliydi.
Milli sporcu altıncı katta yaşadığı evin balkonundan düştü, hayatını kaybetti. İşte bu şüpheli ölüm sevenlerini yasa boğdu.
Bir kamera vesaire bir şey olmadığı için sır gibi bir şey yani.
otuz iki yaşındaki milli sporcu Selene Durna Sarıyer'de hemen ardımızdaki apartmanda altıncı katta yaşıyordu. Beşiktaş atletizm takımındaydı, aynı zamanda milli takım sporcusuydu.
Milli takımlarda da e, çeşitli dallarda da başarılar sağlamış bir sporcumuzdu.
Geçtiğimiz günde genç kadın evinin balkonunda görüldü. Ancak çok geçmedi, milli sporcu balkondan yaşadığı apartmanın önüne düştü ve ne yazık ki hayatını kaybetti.
Pat bir ses duydum. Bir çıktık, kadın düşmüş oraya.
Koştuk baktık, koştuğumda yerdeydi.
Olay yerine polis ekipleri geldi, detaylı incelemeler yaptı. Milli sporcu düştü mü, intihar mı etti? Polis şimdi bu gizemli ölümü araştırıyor. Ancak o araştırmanın ortaya çıkan ilk dikkat çeken detayı ise şu: genç kadın düştüğü sırada elinde anahtarları da vardı. O detaylı aramalar sırasında polis evinin kapısında bir de not buldu.
Ben intihar ediyorum, bu numarayı anneminle aran demiş.
Milli sporcunun cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Asıl ölüm nedeni birkaç gün sonra gelecek raporla belli olacak.
Düşecek biri değildi yani. Yaşama sıcak bakıyordu.
Milli sporcu bugün gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı.